Otobüs durağı var petrol ofisinin biraz ilerisinde. Büyük ihtimalle oraya giderken telaşla düşürdü. Ya da karşı tarafta var. Geçenlerde anlattığım polis evi var orada. Oradaki durağa giderken düşürmüş olabilir. Kızdığım nokta şu. Bunu bulduğun yerde teslim etmek isteyen birisi teslim edemesin diye elinde bütün çabaları da gerçekleştirmiş. Yani bunun kime ait olduğunu bilmediğimiz için herhangi bir olabilir. Karakola gidip de ya ben bunu buldum, şu kişiye aitmiş, bunu ona ulaştırır mısınız falan diyemiyorsun. Yani bu karakola gitsen de kayıtlarda olmadığı için üzerindeki numara kime ait olduğunu bilmiyorsun. Yani o numaraya para yatırıyorsun. Şu an bunun içindeki para kullanıcı olan kimin elindeyse onun oluyor. Yani benim olmuş oluyor. Yani böyle saçma bir sistem olarak kullanılması ve koyması, kaybedersen git yeni para yatır bir daha kendin al, umurumda değil düşüncesi benim sinirimi bozuyor. Hayır, başkası da buluyor. Kullanmak istiyor. El alemin kartını ben niye kullanayım? İhtiyaç sahibi var, ihtiyaç sahibi olmayan var. Ben zaten belediyeyle gidebileceğim bir mesafe değil. Yani gitsem nereye kadar gideceğim? Olanına da zaten 40 yılda bir gidiyorum. Başkasınınkine mi kanayım? Onun bir ihtiyacı var. O yüzden tutuyor zaten. En nefret ettiğim olay da o. Arkadaşlar kızdığım nokta şu. Belediye bir kart yapıyorsa ya da bir sistemdeki bir kart yapıyorsa bunun kayıp olma olasılığı çok yüksek. Ve kişiye ait olması lazım. Yani kartın yenilenmesi ya da iptal olması gerekiyor. Çünkü sonuçta ben bu kartı bulduğumda sahibine teslim etmek isteyebilirim. Bunu da zaten istememi teslim etmemin sebebi böyle bir sistem olmaması. Ya yenisini çıkarttırmıştır, çıkarttır. Çünkü bulunamayacak bir şey. Ama bu öyle bir sistemi olmadığı için nefret ediyorum ve olmadığı halde hani bulundu, birisi bulmuş, bulursa gibi cümleleri kullanan hiçbir yardım arama numarasının olmaması, teslim biriminin olmaması beni sinirlendiriyor. Yani insanların, yani sizin paranızı düşünmediğini gösteriyor. Ya bunu kim düşünüyor ki zaten? Etmek için bir gündür çabalıyorum ve çabalarım hep boş gidiyor. Belediye dedi ki bizim yapacak bir şeyimiz yok, ahım şahım yapabileceğimiz bir şey yok. Kafana göre kullan, istediğini yap falan filan şeklinde konuştu. Hatta dedi ki üçüncü şahıs bilgileri olsa bile sana veremem, seninle ilgilenemem falan filan dedi. Alay etti yani. Ben de mecburen karakola geldim. Tabii karakolda da çok iyi anılarımız yok. Ne zaman girseniz bir kurban alıyorlar. İnsanlar buldukları eşyayı sahibine teslim etmek istiyorlar ama bu gibi belediye personelleri, devlet personelleri sizi teslim etmenizi engelliyor ki yenisini alın, yeniden para yükleyin, yeniden gidip köle gibi çalışın istiyorlar. Sürekli bir iş halinde olmanızı istiyorlar diye bunlar yan gelip yatıyorlar. Şimdi gideceğim. Eğer bu kart elimde olmadan çıkarsam bilin ki ya suçlanmışımdır Ya da elimden zorla alınmıştır. Genelde öyle yapıyorlar. Elinizden zorla alıyorlar ki teslim etmeyin diye. Haberiniz olsun. Şansımız bol olsun. Belki tutuklanabilirim yani bundan dolayı. Şu kartı sen çaldın diyerek. Yapacak bir şey yok. Bu böyle bir ülkede yaşıyoruz. Türkiye'de böyle. Evet, gördüğünüz gibi saniyede çıkarttılar. Dedi ki belediyeye teslim et. Biz nereden bulacağız? Bize ne dediler? Gönderdiler. Aynı kişi. Daha önce benim telefonum da çalınmıştı. Telefonu da bulamadılar. Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Gitmenize gerek yok. Onlar zaten cebine Indira Gandhi yapıyorlar. Onlar faydalanıyor. Arkadaşlar 112'yi aradım. Emniyet Müdürlüğü'ne bağladılar beni. Şimdi dedi ki nasıl yapmıyor işlem falan dedi. Bir ekip göndereceğiz dedi. Kartı onlara teslim edersiniz diyerek aradı. Numaradan 112'den yönlendirme yaptı. Cumhuriyet Karakolu'nun önünde bekleyeceğim. Kartı onlara teslim edeceğim. Bakalım ne yapacak. Onlar da cebe Indira Gandhi yapacaklar. Yani benden çıkacak. 15 dakika oldu. Cumhuriyet Karakolu'ndan ne çıkan var ne de Emniyet Müdürlüğü'nden ne de gelen var. 15 dakikadır burada sokakta ayakta dimdik duruyoruz, bekliyoruz. Şu kartı teslim alacaklar diye. Bakalım tutanak tutacaklar mı, alacaklar mı bilmiyorum. Almaya da bilirler yani, tutanak tutmadan cebine Indira Gandhi yapmak isteyebilirler. Ben de tutanak tutun diyeceğim çünkü. Belki de hiç almadan geri gidecek. Buraya gelsinler, karakolda hemen tutanak tutarız. Teslim ederim, çıkarım giderim. Aksi durumda teslim etmeyeceğimi biliyorlar. Buradaki de biliyor zaten, o yüzden teslim almadı. Yarım saat boyunca bekledim ama gelen giden yok. Hava soğuk. Ben daha fazla beklemeyeceğim. Evime gideceğim. Ve kart bende kaldı. Hiçbir şey de yapmadılar. Arkadaşlar öğrenin, kişiye teslim edin. Bunlar da yan gelip yatıyor, şikayet edin. Böyle tek başınayla olmuyor. Bir kişi şikayet edince olmuyor. İşlem yapmadıkça savcılığa bildirin. Paranız varsa direkt savcılığa gidin hatta. Ama yapacak başka bir işlem yok. Ne savcılık çalışıyor, ne emniyet çalışıyor, ne belediye birimleri çalışıyor, ne devletin sağlık kuruluşu çalışıyor. Hiçbir şey çalışmıyor arkadaş ya. Bu kadar tembel bir ülke görmedim. Ya yazıklar olsun. Polislerin hepsinin göbeği var ya. Lanet olsun, bunlar mı beni koruyacak ya? Allah aşkına şimdi telefon ettik. Gelecekler de. Bir de kendileri söylüyor. Geliyoruz dedi. Burada bir olay olsaydı yarım saattir yok, bir saattir yok ya. Sen nasıl kıçını kan? Bir de karakolun önündeyim ya. Yabancı bir yerde de değilim. Biraz önce yaya geçidinde karakolun önünde kadını eziyorlardı ya. Karakolun mahallesinden geçerken mahalle muhtarına denk geldim. Oraya da girdim, durumu anlattım. Dedim ben bir kart buldum. Bunun sahibine ulaştırmasını istedim ama mahallemizin polisleri işlem yapmadığı ve bunun sahibini bulmak istemediğini belirtti. Bunun hakkında ne yapabiliriz dedim. Fikir almak istedim. O da dedi ki bu gibi şeylerle uğraşmazlar onlar dedi. Bunu onun adına 134 TL hayrına bir fakir fukaraya ver dedi.
Şimdi ben de tabii buna karşı dedim ki abi ben de fakir fukarayım, benim de param yok. Ne yapayım, kendim harcayayım. Onun adına hayrola dedim. O da dedi yapacak bir şey yok dedi. Bunun sahibi bulunmaz dedi. Bulmazlar dedi daha doğrusu. Yoksa çok rahat dedi bulunur. Yani işlemler zor bir şey değil dedi. Ama bunlar yapmaz dedi. Ben de yapacak bir şey yok. Eve geri dönüyorum. Ekmeğimi aldım. Bekleyeceğiz. Bu benim evimin orada valilik var. Oraya da bir uğrayacağım. Ona da diyeceğim aynı şekilde fikir almak için. Tutanak tutarlarsa teslim edeceğim. Tutanak tutmazlarsa yine teslim etmeyeceğim. Bugün çok yoruldum. Oraya yürü, buraya yürü. Hep bir işlem yapmak yürüyorsun. Oraya koştur, buraya koştur. İyilik yapmak da ne kadar zor. Ve biliyor musunuz o kadar koşturmacadan sonra hiçbir fayda etmedi. Hiçbir işlem yapmadı. Yine kart sende kaldı. %90'ı da boş verdi. Seni geri gönderdiler. Ah ah. İyilik yapmak da çok zor arkadaş. Kolay bir şey değil. İyilik yapmanı engelleyen bir sürü insan var. İşlem yapmayan bir sürü işlem var. İnsan var. Orada sokakta bekleseydim biri arayarak dönecekti biliyor musun? Ona verecek. Devlet kurumları hep masraf. Götür oraya bırak, götür şuraya bırak. Zannediyorlar bunlar ışınlanarak oraya oraya gidiyoruz. Hep maddi, manevi masraf. Hizmet bedelini ödemiyorlar. Biraz gelsinler de hizmet bedeli ödesinler bakalım olacak mı?